Selam, merhabalar Burçmanya'nın değerli İkizler Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Artık iki bin yirmi üçün sonuna geldiğimiz bugünlerde bu videomda sizlere dört Aralık iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. Öneriler vereceğim, uyarılar yapacağım. Dikkate alırsanız daha güzel bir hafta geçirme şansına sahip olabilirsiniz. Sevgili İkizler Burçları, kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Hemen anlatmaya başlayacak olursam, İkizler Burcu dört Aralık haftası içerisinde aile, aile işleri ve ilişkileri sizin için ön plana çıkacak arkadaşlar. Vefasız ve ikiyüzlü kişilerin ya da size uygunsuz davranacak kişilerin tutumlarından dolayı hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bu kişinin davranışları şaşırmanıza neden olacaktır. Muhtemelen beklemediğiniz bir kişiden, ee, tabiri caizse söylesem mi bilemedim, dost kazığı yiyebilirsiniz. Bunu fark ettiğinizde şaşırabilirsiniz İkizler Burçları. Kişisel olarak sizinle ya da ailenizden biriyle ilgili hoş olmayan yorumlar dolayısıyla rahatsız olabilirsiniz. Gerçekler <laughs> maalesef paylaştığınız kişisel deneyim, düşünce ya da planlar diğer insanlar tarafından öğrenilebilir. Ee, bu da kiminle neyi paylaştığınıza dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizi uyarmama sebep tabii ki. İkizler Burcu dört Aralık haftası içerisinde ne pahasına olursa olsun hedeflerine ulaşma konusunda kontrol altına alınamayan hırsa sahip meslektaşlarınızla ilişkilerinizde dikkatli olmanız gerektiği konusunda yine bir uyarım olacak. Aşk hayatınızda duygu ve arzularınızda belirsizlik ya da tereddüt hissedebilirsiniz. Ee, bununla birlikte partneriniz farklı bir yerdeyse daha fazla huzursuzluk ve endişe hissedebilirsiniz. iki bin yirmi üç sonuna kadar gerçekleştireceğiniz toplantı ya da ziyaretleri planlayabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz kişiler sizinle iletişime geçebilirler. İkizler Burcu bu hafta mali işlerinizle ilgili ya da ilgi alanlarınızla ilgili kararlar vermeniz gerekebilir. Harcamalarınızı ve gelirinizi dikkatle takip etmelisiniz. Beklenmedik bir yerden para, ek ya da yarı zamanlı bir iş teklifi gibi şeyler haftanın iyi olayları arasında yer alacaktır. Özellikle, e, böyle bir iş arıyorsanız ya da işte para zaten, e, kime gelse o kişi mutlu olur diye düşünüyorum. Ee, özellikle size yakın yaşayan biriyle yeni bir arkadaşlık kurmak hoş duygular yaşamanıza neden olabilir. Seyahat, şehir dışı geziler, ilginç yerleri ziyaret etmek için uygun bir haftada olacaksınız. Bu ilginç deneyimleri aşk hayatınızla birleştirmeyi de başarabilirsiniz. Karşılıksız bir aşk yaşıyorsanız sürprizlerle karşılaşabilirsiniz sevgili İkizler Burçları.
İkizler burcu kadını size baktığımda çeşitli insanlarla daha aktif iletişim kurabilirsiniz. Belgelerle ilgilenebilirsiniz. Sizin için önemli haberler alabilirsiniz. Yani kendiniz için önemli haberler alabilirsiniz. Nasıl bir cümle kurmuşum? Kurmuşum işte. Ee, özel duygular beslediğiniz insanlarla iletişim kurmak ilginizi çekecektir. Halka açık yerlerde kişisel eşyalarınızı çalınmalara karşı korunmalısınız İkizler burcu kadınları. İkizler burcu erkeği, hoş olmayan bir haber ya da arkadaşınızla yaşadığınız bir deneyim dolayısıyla zor bir dönemden geçebilirsiniz. Sinirli olabilirsiniz. Diğer insanların davranışlarını anlamak sizin için zor olacaktır. Kendi davranışlarınızı anlamakta da zorlanabilirsiniz. Yani hatta ee, şöyle söyleyeyim, diğer insanların davranışlarını anlamakta zorlanacaksınız ama kendi davranışlarınızın sebeplerini anlamakta daha da zorlanacaksınız. Hayatınızdaki bir şeyi değiştirmeniz gerektiğini fark edebilirsiniz İkizler burcu erkekleri, fakat bunun ne olduğundan henüz tam olarak emin olamayacaksınız. Yani evet, ben bir şey değiştirmeliyim ama ne acaba gibi bir durum söz konusu olabilir. İkizler burcu sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.